Bizim bir rahmetlik Ali dayı vardı. Bizim şeyimiz böyle, Niksar'ımız. O orta düz ova. Burada yüksek dağlar var, burada da yüksek dağlar var. Hiç ortadan ırmak akar böyle. Diyor ki bir gece rüyamda gördüm bizim Niksar Ovası gibi aynı. O dağdan 10 kilometre var, 10-12 kilo, 15 kilometre arası.
Arası.
Ortası düz ova ya. O dağdan o dağa diyor bir halat çekmişler. Altına ateş vermişler. O ovanın olduğu yerden alevler göklere yükseliyor.
Rüya.
Rüyada. Dediler ki diyor burası Sırat Köprüsü. Adamın diyor şuradan Sırat Köprüsü'ne gelir yaklaşırken diyor geçip geçemeyeceği belli oluyor diyor. Şey diyor öteki geçemeyecekler korka korka geliyor şeye doğru diyor. Halata doğru. Halat o iki ateşin üstünden çekilmiş işte. Böyle ateş üstü. Ama diyor bazıları öyle geliyor ki diyor hiç halata basmıyor herif diyor. Kuş gibi uçup gidiyor havadan diyor. Ateş mateş yok işte.
Parende Parende atıyor.
He? Ya birisi diyor şimdi diyor biri halata basıyor ya düşüp düşmeyeceği belli diyor. Şey diyor o basanlar diyor böyle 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 korka korka gidiyor pat gidiyor içine ateşin.
Şüpheli olan.
Tam ateşin içine gidiyor diyor. Gördüm gözümle diyor. Şimdi ama diyor ameli salih olanlar hiç halat malat yok diyor. Halata basmak da yok diyor. Kuş gibi diyor, kuş üstünden uçup gidiyor diyor. Hiç şey yok, problem yok. Öyle oldu mu, ameller güzel oldu mu çetin metin yok. Üstünden uç gitti. Ama amel yoksa korka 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 bir de pat diye düşüyor içine. Allah korusun. Aman ya. Sırattan yel gibi geçenlerden eyle diyor ya. Bir gün Bünyamin Efendi'ye gittik ziyarete bayram günü. Soruyor ki bayram nedir? Bu hikayeyi anlatan adam. Bizim de köylümüzdü, iyi bir Allah dostuydu gerçekten. Diyordu ki, Efendi dedi, amel defterimi sağ taraftan alırsa, sıratın üstünden de geçerse, Allah da bana derse ki hadi kulum cennetime gir derse, işte bayram o zaman.
Bayram o zaman. O bayram.
Bayram o bayram.
Bayram o bayram.
Bayram o bayram o. Ne güzel tarif etti değil mi? Sağ taraftan diyor amel defterimi alırsam sağdan ve önden alanlar cennetlik olacak diyorsun. Soldan ve arkadan alanlar cehennemlik olacak. Sıratı da yel gibi geçersen diyor. Allah da derse ki hadi gir dostlarımın arasına cennetime derse diyor, benim için bayram o bayram.
İnşallah. Onların arasında olanlardan eylesin.
Amin amin. Ya kişi sevdiğiyle beraberdir. Vallahi çok yüzümüz yoksa da seviyoruz arkadaş. Yüzümüz yoksa da onları seviyoruz. Yollarını seviyoruz, hallarını seviyoruz, dervişlerini seviyoruz, ümmetlerini seviyoruz, kullarını seviyoruz. Ne yapalım başka, bizim elimizden gelen bu kadar.
Sözü var. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Allah Allah.
Biz onları seviyorsak onlarla beraber olacağız. Olmayacaksa niye sevelim?
Sevmesek burada işimiz ne?
Yani.
Gider evimizde yatarız.
Allah razı olsun.
Allah!
Dost dostuna gelirse bayram o bayram olur. Dost dostunu bulursa bayram o bayram olur. Dost dostunu bulursa bayram o bayram olur. Beratını alırsa günahını silersen, Mevlam hakkı verirse bayram o bayram olur. Mevlam hakkın verirse bayram o bayram olur. Seven seveni dinler, güzel geçer o günler.
Haydi.
Sevdiğin seni anlar, bayram o bayram olur. Sevdiğin seni anlar, bayram o bayram olur. Gönüllere girersen eğer hakkı görersen, eğer hakkı görersen, dost izini sürersen bayram o bayram olur, bayram o bayram olur. Silerse günahını, verirse beratını, Şaban sever zatını, bayram o bayram olur, bayram o bayram olur.
İşte Çetin bak ne diyor? Kul Mevla'yı bulursa, değil mi? Kul Mevlasını görürse, kula beratını verirse, bayram o bayram olur diyor. Bu Erzurum'a gideli biraz da şeye dönmüş. Ben de söyleyecektim de baktım onun tarzı değişik.
Anladım.
<laughs> Değişik olunca ses tonları biraz birbirine söyleyiş şekli tutmayınca muhabbet olmuyor. Yani şeyler tutacak biraz. Onun gibi söylemek lazım. Hay hak hay hak. Kulum dede yüzüme bir bak. Gönüle sarayını köşkünü yap. Bizi aşkın deryasına at.